Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. C H P'lilerin seçimden çekilmesi için baskı yaptığı Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, Balıkesir'de coşkulu kalabalığa hitap etti. Tüm siyasiler sahada, heyecan dorukta, Türkiye sandık için geri sayımda. Dört adaylı Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefet adayları da kampanyalarını yürütüyor. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce de mitinglerine başladı. Partililerle Balıkesir Orduevi önünde buluşan İnce, burada kurulan platformdan halka hitap etti. Mitinge katılım yüksekti. Miting alanını coşkulu bir kalabalığın doldurduğu görülürken, İnce'nin sözü sık sık sloganlarla kesildi. İnce ve partililer daha sonra Milli Kuvvetler Caddesi'nde yürüyüşe geçti.